Ulaşabilirim. Mesela bunu hemen burada yazalım. Ben şöyle göstermek istiyorum bunu. S5 köşeli parantez dediğimde ben herhangi bir indeks numarasına buradan erişebilirim. Yani 0. indekse dediğimde ben burada 0. indeks yani T, büyük T harfine erişiyorum burada. Dolayısıyla bunları ekranda göstermek için size tersten başlıyorum. Yani bunu nasıl yapıyorum? Dikkat ederseniz S5'in en sonundan başlıyorum ve geriye saymaya başlıyorum. Yani en sonuncu indeksi burada atıyorum 15 ise ben 15'ten başlayıp 14, 13, 12 gibi hepsini tersten yazdırmaya başlıyorum ki ekranda tersten bir dizi oluşsun diye. Bunu Ctrl F5 ile çalıştırırsak dikkat ederseniz tersten bunların hepsini ekrana yazdırmış oluyoruz. Evet. Fakat stringler içerisinde yapabileceğiniz şeyler bunlarla kısıtlı değildir. Bundan hemen sonra ben size şeyi göstermek istiyorum. To upper ve to lower metotlarını nasıl kullanabileceğini. To upper yüksek, yani hepsini büyük harfe çevirir. Bu oluşturduğunuz bir string değeri içerisindeki tüm harfleri büyük harfe çevirir. Fakat bu sadece yazı karakterleri, yani alfabetik karakterler için geçerlidir. Eğer bir sayı rakamı kullanıyorsanız pek tabii ki bunu kapital veya şey olmadığı için, yani büyük harf veya küçük harf olmadığı için onlar değişmiyor. Onlar pek etkilenmiyor bu metottan. Burada hemen Console F5 Console Write Line'daki S6 nokta to upper metodunun kullanıldığını görüyorum. Yani to upper'ı kullanarak ben ne yapıyorum? Hepsini string 6 diye S6 diye oluşturduğum bir string değeri içerisinde ve İstanbul'un Fethi 1453 diye oluşturduğum bir string değeri içerisindeki tüm karakterlerin büyük harfe çevrilmesi gerektiğini söylüyorum ve bunu ben çalıştırdığımda ekrana sizin de gördüğünüz gibi tüm karakterler büyük harfe çevrilip ekrana öyle gösterildi. Bunun pek tabii ki bir de tam tersi vardır. Yani şunu hemen yorum haline getirip diğerini çalıştırdığımızda, yani to lower versiyonunu çalıştırdığımızda tam aksine hepsinin küçük harfe çevrileceğini göreceğiz. Ctrl F5'te bunu çalıştırdığımda İstanbul'un fethi diye bulunan string değerimiz tamamen küçük harfle ekrana gösteriliyor. Ve bunlar da string değerleri içerisinde yapabileceğiniz diğer işlemlerdir. Pek tabii ki string değerlerinde iki sayıyı karşılaştırır gibi karşılaştırmalar da yapabilirsiniz. Mesela benim şurada yaptığım gibi İki tane değişken, üç tane değişken oluşturdum ben. Bunların üçü de renk tutacaklar. Değişik renkleri tutacaklar. Mesela kırmızı, yeşil ve kırmızı diye üç tane değişkenim var. Color 1, Color 2 ve Color 3'ün içerisine atadığım. Karşılaştırma yaparken ben şöyle bir şey yapabilirim. Color 1'in içerisinde bulunan string değerini Color 3'teki ile karşılaştır diyebilirim. Eğer bunlar aynıysa ekrana bunu yazdır. Fakat farklıysalar bunu yine ekrana farklı olarak bulunduklarını yazdır diye bir tane if yapısı oluşturdum. Ve şöyle bir şey yapalım. Eğer aynıysalar iki tane ki bu operatörleri tekrar tekrar göreceğiz. Eğer aynıysalar iki tane eşittir işareti kullanıyorum. Eğer aynı değilseler ünlem işaretinden sonra eşittir işaretini kullanıyorum. Bunu çalıştıralım hemen. Aynı farklı diye ikisinin de oluştuğunu görüyorum. Fakat bir saniye. Color 1 burada arkadaşlar bir sorun var. Çünkü ikisini de ekrana yazdırdı ve ikisinin de ekrana yazılmaması gerekiyor. Şöyle bir şey yapalım. Bunun bir farklı versiyonunu kullanalım. Color 1 nokta equals metodunu kullanarak karşılaştırmayı yapalım ki bu da zaten size göstermek istediğim bir şeydi. Equals color 2 diyelim ve şuradan çalıştıralım. Yine burada eğer eşitseler ekrana göstermiyor pek tabii ki. Fakat biraz önce olduğu gibi eğer eşit değillerse, mesela şurada yaptığım gibi color 2 eğer eşit değillerse ekrana farklı olduklarını göstermek istiyorsam bunu kullanırım. Eğer farklı oldukları zaman ekrana farklı olduklarını göstermek istiyorsamsa bunun biraz farklı olduğunu şu anda ekranda gözükmüyor gördüğünüz gibi. Çünkü sadece farklı olmadıkları zamanlar burada bir şeyin gözükmesini istiyorum. Aslında biraz önce de burada bir hata yoktu. Sadece biraz ilk etapta beklemediğim bir sonuç olduğunu düşündüm. Fakat aslında burada belirtmek istediğimiz şey burada farklı olmadıkları zaman ekranda gözükmesidir ki farklı olmadıkları zaman kırmızı ile yeşil burada dikkat ettiğiniz gibi farklı değildir. Eğer burada farklı farklı dersem ekranda farklı olmalarına rağmen herhangi bir şey gözükmez. Herhangi bir şey çıkmaz burada. Evet. Burada yine compare to kullanılabilir. Compare to kullanırkense yaptığımız şey şu. Bunları hemen göstereyim ben size ilk önce nasıl çalıştığını. İki tane string değerim var. Bir tanesinde capital olarak, yani büyük harf olarak ABC, diğerinde ise küçük harf olarak ABC string değerlerim var. Ve bunların karşılaştırılmalarını istiyorum. Compare to metodunu kullanarak ben bunları karşılaştıracağım. Fakat bunu çalıştırayım ben hemen. Pardon. Bir öncekinin pek tabii ki karşılaştırmadan şu ikisini yorum haline getirirsek bir sonraki örneğimizle aynı yerde gözükmesini istemiyoruz pek tabii ki. Çalıştırdığımızda büyüktür olduğunu, ekrana yazıldığını görüyoruz. Burada yapılan aslında şudur. ASCII karakteri olarak S8 içerisinde bulunan değerin bir diğeriyle karşılaştırılması yapılıyor. Ve bunlar birer integer'e çevriliyor. Yani ben şurada hemen şunu göstereyim. S7 nokta compare to dediğimde ben arkadaşlar, hatta compare to'dan demeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Compare to'dan burada IntelliSense'i kullandığınız zaman compares this instance with a specified system string object diyor. Yani system string objesiyle bunu karşılaştırıyor hemen. S8 ve S7'yi birbirleriyle karşılaştırıyor ve alınan sonuç eğer sıfırdan büyük ise, yani 1 ise bu doğrudur. Eğer sıfırdan farklı ise, yani burada ben bunu 1 olarak yapmış olsaydım Ctrl F5 ile çalıştırdığımda küçüktür görürüm. Eğer ben burada bunu 0 ile karşılaştırdığım zaman ise Ctrl F5 büyüktür görüyorum. Dolayısıyla 0 veya 1, yani boolean olarak bunun karşılaştırmasını yapıyorum. Ve eğer büyük ise S7 eğer ABC'den büyük ise bu doğru olacaktır. Yani sıfırdan büyük olacaktır. Dolayısıyla büyüktür veya küçüktür olarak ekrana gözükecektir. Index of'da yaptığımız arkadaşlar, bunu tekrar bir yorum haline getirelim yalnız. Compare to'da. Şu ikisini hemen tekrar yorum haline getirelim. Index of'da yaptığımız arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi substring'de olduğu gibi daha doğrusu herhangi bir string değişkeni içerisinde bulunan herhangi bir bölümün kaçıncı indekse ait olduğunu ekrana göstermek. Dolayısıyla Ctrl F5 ile ben bunu çalıştırdığımda 12. karakterden başlayarak bulunan kısmın, yani şuradan başlayan kısmın, daha doğrusu benim şurada bulmak istediğim kısmın hangi karakterden başladığını eğer bulmak istiyorsam ben index of'u kullanırım. Index of bana verdiğim şu değişkenin, şu string değerinin, Fethi'nin kaçıncı karakterden başladığını ekrana gösterir. Yani ben bunu Ctrl F5'te tekrar çalıştırdığımda, eğer bunu siz de sayarsanız Fethi'nin 12. karakterden, yani 12. indeks numarasından başladığını görüyoruz. 12. indeks numarasından başladığını görüyoruz.
Burada ben size hemen başka bir şey göstermek istiyorum. Fakat eğer aradığınız değişken bunun içerisinde bulunuyorsa Ctrl F5 ile çalıştırdığımda eksi 1'e eşit olur. Yani ben burada dikkat ederseniz bu string değeri içerisinde herhangi bir yerde 1967 bulunmadığı için 1967 sonuç olarak, yani index of metodunu kullanarak 1967'nin kaçıncı indekse tam başladığını bulmak istiyorsam bana sonuç olarak eksi 1 verecektir. Dolayısıyla bunlar da bu şekilde de index of'u kullanarak hangi string değerinin nerede olduğunu bir string yapısı içerisinde bulabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer aradığınız string değeri bu değişkenin içerisinde yoksa sonuç olarak size eksi 1 verecektir. Yine hemen split'e bir bakalım. Split'te ne yapıyorum? Split'te bir kelime içerisindeki ya da bir cümle içerisindeki karakterleri birbirinden ayırırım. Ve burada delimit diye bir tane karakter kullanırım ki ben burada bir karakter dizisi kullandım. Bu karakter dizisi vereceğim, ayırmak için kullanacağım karakter dizisi ise dikkat ederseniz şurada boşluk. Ben bu boşluğu kullanarak bu karakter dizisini ayıracağım. Dolayısıyla bu boşluğun dikkat ederseniz cümleleri ayırmak için bulunan her yerde, pardon, kelimeleri ayırmak için bulunan her yerde bu boşluğu kullanıyorum zaten. Dolayısıyla ekrana ben şunu yazdırdığımda arkadaşlar, yani bu cümledeki kelimeler ayrılacaktır yazısında dikkat ederseniz bu cümledeki ve kelimeler ve ayrılacaktır. Her biri teker teker farklı satırlarda yazılıyor. Dolayısıyla ben burada string içerisinde S10 içerisinde bulunan split metodunu kullanarak for each'teki ve bu split metodunun içerisine ben delimit'i, yani boşluk karakterinin kullanılması gerektiğini vererek ben içerisindeki bu cümle içerisindeki kelimeleri birbirinden ayırabiliyorum çok rahatlıkla. Arkadaşlar, string yapılarından böylece kısaca bahsetmiş olduk. String yapıları pek tabii ki değişik yerlerde de kullanılabilir. Benim size verdiğim burada sadece 3-5 tane string yapıları hakkında genel örneklerdi. Çok daha detaylı bilgiler vereceğiz. Yani programımızın içerisinde değişik yerlerde kullandığımızı da göreceksiniz ileriki derslerimizde. Yani tekrar ayrı bir ders olarak yapmasak da programımız içerisinde değişik yerlerde kullanacağımızı dediğim gibi göreceksiniz. Ve değişik örneklerini yapacağız pek tabii ki bunların değişik uygulamalarımızda. Fakat stringlerde şu anda bahsedebileceğimiz, yüzeysel olarak en azından bahsedebileceğimiz şeyler bu kadar. Size Net Öğretim ekibi olarak iyi günler ve iyi